Evet arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün size bir otomobil yıkama ve bakım için gerekli parçaların içinde bulunduğu bir çanta paylaşacağım. Bunu bugün Antalya'da açılışı olan SMX mağazasının şubesinden aldım. Arkadaşım Özgür Can bu şirketi, yani bu dükkanı işletiyor. Bugün açılışına gittik. Oradan bunu aldık. Arabamız da zaten dışarıda. Tabiri caizse leş gibi kirli. <laughs> Onu yıkayacağız. Yarın yıkayacağız. Bakalım bu ürünlerden memnun kalacağız mı kalmayacağız mı sizle paylaşacağım. Güzel bir otomobil yıkama temizlik videosu olacak. Şöyle bunu açarsam, şöyle açayım. SMX bakalım bize neler vermiş. Şöyle güzel çantamız. Çantamız gayet iyi. Şık. Otomobil için iyi. Evet, şöyle bir aparatımız, köpük yapıcı pompamız çıktı. İçinde de şöyle bir başlığı var. Bu da başlık muhtemelen şu sökülüp buraya girecek. Şu şekilde. Bunu koyalım, bunu da koyalım. Bu böyle olacak. Sonra tabii şu aparatlar var. Bu aparatlar ne için? Şimdi onu da gösteririm. Şöyle bir detaylı fırça. Şöyle küçük bir fırça. Kalorifer peteklerin aralarını, küçük yerleri temizlemek için. Şöyle şu aparatı da bırakalım. Evet. Ne varmış burada? Seramik katkılı Final Max. Güneş yanığı oluşumuna karşı ultra etkiliymiş. Silikon içermediği yazıyor üzerinde. Kullanım, kullanım, kullanım. Kullanımı da, evet, kullanımı da burada yazıyor. Aracınızı yıkayıp kurulayınız. Vimax ürünle yanında gelen sünger ile boyanın üzerine eşit miktarda sürünüz diye şöyle küçücük şurada kullanma şeyleri de yazıyor. Şöyle ürünü de açalım. Evet. Şöyle içinde bez çıktı. Sünger çıktı. Ve de şöyle seramik wax'ımız çıktı. Bunu şimdi şöyle koyalım. Şimdilik. Bunu kaporta uygulayacakmışız. Ben de sizlerle beraber öğreniyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şeye sahip oluyorum. İlk defa alıyorum. Normalde böyle şeylerle pek işim olmaz. Bu neymiş? Klima temizleyici. Evet, bu da klima temizleyici. Benim arabada <laughs> klima yok. Olsun. Bir arkadaşa veririz, kullanır. Ev klimasını kullanırız belki arkamdaki. <laughs> Oto şampuanımız var. Görüntüsü pembe. Pembe görüyorum. Kokusu nasıl acaba? Neyse sonra açayım. Bayılırız bayılırız. Evet. Bu ürünümüz neymiş? Neon jant ve lastik temizleyici. Çıktı içinden bir adet. Şöyle. Az önceki bu aparatlar sanırım şöyle bunu kullanacağız. Evet. Bu neymiş arkadaşlar? SMX yeni formüllü genel bir temizleyici galiba. Evet. Aynen öyle. Şöyle hipersonik adında. Şuradan da anlaşıldığı gibi. Evde de kullanabiliyormuşuz. İnsan sağlığına da herhangi bir zararı olmadığını ahşaplarda, camlarda, betonda, epoksi zeminde, PVC'lerde, kapılarda, her yerlerde kullanabileceğimiz bir ürün olarak bize gelmiş. Susuz motor temizleme spreyimiz var bir adet. Fırçamızın şunu alalım. Bu da çok amaçlı temizleyici köpük. Arabamızın plastik aksamlarını bununla torpidodur, ara konsoldur, tamponlardır. Arabamızın plastik aksamlarıyla alakalı veya işte genel bir temizlik olarak kullanabileceğiz. Şöyle bir araç kokumuz var. Şöyle bir asmalık aynamıza. Oo. Oto temizlik bezi. Buna ne diyorlar? Kirpi mi diyorlar? Kirpi dedikleri bu mu acaba? Bir tane bundan var. Sanırım bu kirpi kaportada su bırakmayan, lekeleri temizleyen bezimiz. Bir bezimiz daha çıktı. Bu da gördüğünüz gibi cam temizleme bezi. Ürün içeriğimiz şimdilik bu kadar. Bakalım arabamızda bunu kullandığımızda memnun muyuz değil miyiz? Bunu sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda memnun olsam da olmasam da bunu aldığım yere söyleyeceğim. Aynı zamanda çünkü arkadaşım iyi veya kötü, beğenip veya beğenmesem de bunu söylemem gerektiğini düşünüyorum. Yarın inşallah hanımla beraber bu temizliğe sizleri de ekleyeceğiz. Sonraki gün görüşmek üzere.